Hepinize yepyeni videodan selam arkadaşlar. Ben Can. Bugün sizlerle beraber craftrise'da Skywars oynayacağız. Yalnız Skywars oynarken size ön, dosyalarım arasında karıştırırken bulmuş olduğum en eski bir tane pack buldum bu arada. Onun da videosunu çekmeyi düşündüm açıkçası. Bayağı bir eski, yani tahminimce iki bin on yedi senesinden falan beridir bende bu. Atmamışım, silmemişim. Hayret nasıl silinmediyse bilmiyorum ama. Abi dur, düşüyoruz. Şuna, şunu bir halledeyim. Hı. Aga şunu ben bir yiyeyim. Ölmek. O öldü, tamam. İlk killimizi güzel bir şekilde aldık. Set lazım bana. Set bulabilir miyim acaba? Bu ne? Tamam, bunu alayım. Şunu giyeyim. Yani F P S arttırdığını söyleyeyim. O kadar çok fazla bir F P S arttırış yok ama F P S arttırdığını söyleyebilirim, az da olsa iş görüyor sonuçta. Hmm, nice, güzel. Sen beni oradan gidersen sen beni atarsın. Şimdi abi sen var ya, sen beni kesersin, ben sana diyeyim. Selam. Ben kaçtım bu arada. Şurada bir tane arkadaş vardı. Şuna bir gideyim. Hı. Selam. Görüşürüz. Dikkat et kendine kanks. Şuradan şu arkadaşı da bir hemen alalım. Ölmedi mi lan o? Ya öldü, tamam, güzel. Yusuf Bolat, görüşürüz kankim. Eşyaları için de teşekkür ederim ayrıyeten. Sizi bir atabilir miyim? Sen bir gel, seni basayım. Ender Pearl'ümüz var, çok güzel. Son dört kişi kaldı. Benle beraber üç kişi. Onları da hemen hızlı bir şekilde alabilirsek. Bu arada umarım sesim güzel geliyordur. Yakalasam seni, güzel yakaladım. Kanki gel buraya. Aslında var ya, bunu alsak efsane bir loot çıkacağını düşünüyorum da. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Aldım güzel bir şekilde. Nice. Sen gel kanki. Güzel, iyi oyundu. Son bir kişi kaldı, o da bu arkadaşımız. Selam. Abi dur. Mouse şeylerim karıştı. Şunu bir yiyeyim ben. Gel. Kanki son bir vuruş tutsun. Ve G G. Evet beyler, ikinci partta kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci parta geçelim.
Evet beyler, ikinci parttan devam ediyoruz kaldığımız yerden. Hemen oyun bizi salsın, eşyalarımızı toplayalım. Şu oyunda güzel bir şekilde alabilirsek hızlı bir şekilde. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tamamdır. İyi bir şekilde geldik ortaya. Hızlı bir şekilde şurayı da alırsak. Adam üste çıktı. Nice. Şu aşağıdan bana güzel bir şeyler verseydin iyiydi. Şunu da ver. Okey. Kanki selam. Biliyorum e, setini giymemişsin ama maalesef ayrılmak zorundayız. Bay bay. Şuradan ben bir uzayayım hemen. Şunu bir yiyeyim. Adam güzel arkalıyor bu arada. Tamam, iyi, güzel. İyiyiz şu an. Kanki selam. Bir saniye. Oturamadım. İtebilsem seni. Güzel, nice. Görüşürüz. Artı yirmi like. Bence de beyler bu videoya yirmi like bile. <laughs> Saha'nın da dediği gibi. Ya umarım bu partı çıkarabilirim ya. Ya inşallah. Kanki selam. Güzel yedin. Güzel bir ekti. Öldün. Uğraşma. Tamam. E, giyebileceğim bir şeyim yok. Diğer arkadaş nerede? yirmi üç blok, yirmi blok. Kanki sen ne yapıyorsun? Oğlum sen ne yaptın kendine lan? Çocuk adam. Görüşürüz. Beyler ikinci partta güzel bir şekilde çıkardığımı düşünüyorum. Ee, Pack'in linki açıklama kısmında mevcut. Eğer pack'i beğendiyseniz açıklama kısmından indirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.